Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölüm biraz geç oldu. Nedenini söyleyeceğim şimdi. Hızlı bir şekilde. Normalde yeni sunucuya başlarken videoyu çektim ama atmayacağım. Moralim sıfırlandı çünkü. Hatta oyunu bırakmaya kadar gelmişti. Bayağı bir sıkıntı çektim zaten işe gidip geldiğim için. Geç başlamıştım. Bir de hileciler üstüne gelince bayağı sıkıntı yaşadım. Üstüne bir de 22K falan heple başlamıştım. Daha üstüne ekledim ben bunun üzerine. Bir 2-3K app daha eklemiştim. App neredeyse sıfırlandı. Elimde sadece şu itemler kaldı. Pek fazla bir şeyim yoktu. Bir 4-5K app'im kalmıştı sonradan. Baktım olmayacak, bırakmayı düşündüm. Dedim neyse biraz ticarete gireyim, paramı kazanayım, ondan sonra çarı kasarım dedim. Ticarete girdim. Baktım ne yapabilirim diye ilk önce BBS'ten falan başladım. Alıyordum, açıyordum, BK çıkartıp satıyordum falan filan. Bir 7-8K oldu app. Bu sefer app aldım. Şöyle göstereyim. Markayı da göreceksiniz. 73.000. Bu nasıl oldu? App kuponu aldım. 7K falan. Bu sefer kor açmaya başladım. Kor açıp antika yapıp satıyordum. App alıyordum. Kor açıp antika yapıp satıyordum. Böyle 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 böyle. En sonunda hemen göstereyim. Şöyle 15K app'imiz burada da. 5K app'imiz de burada. Yani diyeceğim o ki hepimizin çoğunu kazandık. Hatta 1K app de burada var. 21 KP'mizi aldık. Kaldı 3-4 KP'miz. O da sorun değil. Onlar daha şunlar olsun. Yani bu itemler falan olsun. Nötrleyelim. Böyle gelişti arkadaşlar olaylar. Biraz sıkıntı yaşadım. Neyse ticari zekamla az çok toparladım. Şimdi yavaştan simyamız da yok bu arada. O kadar simya yaptım. Arkadaşlar amelelik yaptım o kadar. Yani yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Antika'da güzel para var. Şu anda bekletiyorum depoda olmasının sebebi app kuponları yükseldi. Antika simyalar ise sabit kaldı. O yüzden bekletiyorum simyaların yükselmesini. Yoksa devam edeceğim tekrardan. Tekrardan kor alıp açıp app kuponu alacağım. Öyle öyle devam edeceğim. İyi para var. Şimdi yavaştan büyülü yumurtalarımızı da kasıyoruz. Bunu bir envanter yaptıktan sonra açacağım. Bunların açımı da aynı videoda gelecek bir ihtimal. Şimdilik ben kaydı ne için açtım? Şöyle 1K app kuponumu açacağım. Kullanacağım. Şu enigma kutu gelmiş. Bundan açmayı düşünüyorum. Bunun içinden hemen göstereyim. Mücevher kutusu ve esrarengiz sandık var. Tabii ki de önceliğimiz mücevher kutusu. Bunda nazar tılsım falan çıkıyor. O bizim için çok önemli.
Şöyle 5 adet açmaya başlayalım. Bunu gece açmıştım ben biraz. Mücevher kutum var. 3 tane fazladan, onu da göstereyim. Ben gece 1000 eplik daha açmıştım. Hatta bir şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Yani 20 kalpim var ve bir 1750'lik güçlü lollipop almıştım müzayeden. Bunu da ekleyebiliriz. Ben hepimi geri kazandım diyebiliriz. Geri düzeltiyorum. Hepimin hepsini kazandım. Şu anda fazlasını kullandım hatta. Şu anda durumum çok iyi ve bu kor işine de devam edeceğim. Tekrardan söylüyorum. Neyse, şu enigma hazinesinden yavaştan açalım 5 adet. Kuşak kutusu da güzel. Çoğu bandı güzel para eder. Ama biz mücevher kutusu, esrarengiz sandık istiyoruz çoğunlukla. 3 yeşil şans kutusu, bunları da satarız. Kaç kaldı? Şöyle tek tek de açalım. Kuşak kutusu. Bakalım neler çıkmış. Arkadaşlar dediğim gibi 3 adet vardı. Bir 4 adet daha mücevher kutusu geldi. Şunları açacağım. Yavrucuk kutusu kalsın şimdilik. Sonradan lazım olur bize. Kuşak kutumuzu da aldık. Yavaştan şöyle açmaya başlayalım. Kutsama kağıdı, arttırma güzel. Şunu arkaya alalım. Götürüp koyma. Delici iş yaparız. Bu da iş yapar. Geçit biletini satarız. Bunlar satılabilir. Krallar, kuzey. Yani paramızı çıkarmış olduk mu? Henüz değil. Şu korları da açalım. Bak. Uy, buradan antika çıkarırsak paramızı kurtarmış olacağız. Özellikle Yakut çıkarsa. Nerede bizdeki o şans? Şimdi buradan çoğu banda çıkarırsak tekrardan paramızı kazanmış olacağız. Şen Bey çıkmadı. Olsun. Şöyle elimizde güzel 7 adet mücevher kutumuz var. Bunlar bize bayağı işimize yarayacak. Şimdilik açmayı düşünmüyorum. Yeterli bu. Ve arkadaşlar bu da sonuncu büyülü yumurtamız. Bunu da alalım. Ve sonunda ilk envanterimizi doldurduk. Yeni sunucuda. Şimdi şehre gidip bu büyülü yumurtaları açmaya başlayalım. Evet, burada Seyis'in yanına geldik. Bunları açtıktan sonra at görevlerini yapmaya devam edeceğim. Şöyle göstereyim, 18 level. Son 2 leveli kaldı. Atı da bu büyülü yumurtaları açtıktan sonra asker yapacağım. Artık ondan da kurtulacağım. Şöyle yavaştan açmaya başlayalım. Yang ve liderin kitabı çıkmasın. Diğer her şeyden lazım. Arttırma güzel. Özellikle arttırma ve efsun nesnesi.
Ama bol bol yang çıkıyor. Beyaz inci çok güzel. Beyaz inci de çok işimize yarayacak. O da pahalı. Bir beyaz inci daha. Münzevi ve abi yok, büyülü bakarım. Ha, beyaz inci lan. Tüm yumurtalar bir kere açtık arkadaşlar. İkinciyi ise yarım saat sonra tekrardan görüşürüz. Ben o sırada at görevini yapacağım. İlk önce bakalım neler çıkmış. İki tane de kostüm bonus aktarımı çıkmış. Bir adet efsun değiştirme, bir adet arttırma. Başka bir şey çıkmış mı? Yok. Güzel. Evet arkadaşlar, atımızı da sonunda asker yapmış bulunmaktayız. Ne kadar sürecek asker at? 30 dakika şeytan öldüreceğiz. Hemen bu görevi de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda asker görevini de bitirdik. Şöyle girme ihtiyaç var. Ne zaman alabiliriz? 10 saat sonra. Güzel. Artık asker at sahibiyiz biz de. Madalyonları da şamanımıza verelim. Onunkini de yavaştan yapmaya başlayalım atını. Şimdi kaç dakika kalmış yumurtalarımız? Aha. Açmaya başlayabiliriz. Beyaz inci çok güzel. Efsun. Tam zamanında bitirmişiz. Çok güzel. Üst üste efsun arttırma. Bu açım mükemmel oldu. Henüz daha bitmedi. Bir efsun daha. Mavi inci, beyaz inci, münzevi. Abi muhteşem oldu bu açım. Bu açım muhteşem oldu. 6 tane beyaz inci. Süper. 2 kostüm zaten vardı. Şu ay yüzükleri de bayağı ihtiyacım var bunlara. Boşuna hep harcamayacağım bunlar için. Güzel. 7 efsun olmuş. 3 adet daha yok. 4 adet çıkmış efsun. 1 adet arttırma. Alev. Şunlar da artık lazım olacak. Millet artık pet yapmaya başlayacak. Gider. İnciler de bayağı lazım olacak. Bir tane zehirimiz var. Bunu kendim yaptım. 38 ort. Yani idarelik kullanacağım bunu, artısını basıp. Şimdilik idare edeceğiz artık bununla. Güzel. Bir yarım saat sonra son açımlara devam edeceğiz yumurtaların. Evet, geldik yumurtalarımızın son açımına arkadaşlar. Yavaştan açalım. Lag oluşuyor. Çok yavaş açıyor. Biz de açalım. O da gerimizden gelsin.
Kötü gidiyor diyecektim ki Efsun geldi. İkinci Efsun. Minzevi 2 tane çıkmıştı. Bonus aktarımı geldi. Minzevi geldi. 3 oldu. Güzel. Şu anda bizim çok ihtiyacımız var Minzevi'ye. Yani diğer açımlara göre kötü ama gene de iyi. Hiç yoktan iyi. Bakalım 2 adet Efsun değiştirme. 1 tane kostüm bonusu. 3 tane Minzevi çıktı. Mavi inci, beyaz inci. İyi güzel. Hiç yoktan iyi. Yani bu şu anda bu yeni serverda bu bir envanter büyülü yumurtayı kasmak kolay değil. Onun için bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Sırada bu app'leri nasıl kastım sizlere göstereceğim onu da. Bunları açıp birazdan bu app'leri kullanıp kor alacağız. Bakalım ne kadar kar edeceğiz. Sizlerle göreceğiz. İlk önce gidip bu app'lerin fiyatına bakalım ne kadarmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar app fiyatları 93 mi bu fake. 93 mi civarı. Yani ne kadar ediyor? 465-470 mi civarı para ediyor bu app'ler. Şimdi bunların hepsini kullanacağım. Hepsine kor alacağım. Bakalım ne kadar antika kazanacağız. Ne kadar kar edeceğiz. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber alalım. Toplam 5002 app'imiz var. Şöyle hızlı hızlı 5K app'in hepsine kor alıyorum. Tabi bu size kalmış. Diğerinden de alabilirsiniz. Hata verdi. Tekrardan hata verdi. Kaç kaldı? Son bir adet kaldı. Onu da alıp geliyorum hemen. Son 222 app'imiz kaldı. Kalsın. Bakalım kaç adet gelmiş. Yanlış yere açtım. Toplam 500 adet gelmiş. Şimdi şöyle de göstereyim her şeyin boş olduğunu. Şurada bir tane fazladan ender varmış. Antikalara da bakalım. Antikalarımız da boş. Efsanevilerimiz de boş. Ben bunların hepsini açıp geliyorum ve kaç dakika sürecek onu da söyleyeceğim sizlere. Artık uğraşır mısınız, uğraşmaz mısınız bununla? Onları da siz karar verirsiniz artık. Evet, bitirdik arkadaşlar. Bir 10 dakika falan sürdü, 10-11 dakika. Şöyle bakalım. Elmas kötü, yakut güzel, yeşim. Diğerleri kötü, bir elmas kötü. Diğerleri hepsi iyi. Şimdi ben her zaman ilk başta antika yakutumu alır öyle başlarım. Kayıttayız ya, olmaz. Yeşimden devam edelim. Normalde arkadaşlar Yapma. Yakut ver bir tane artık. Ay bak. Normalde geçmesi lazım, tamam mı bunların? Şimdiye kadar hiç böyle bir şey yaşamadım. Kayıttayım ya bak. Bak bir tane bile elmas alamayacağız galiba. Aldık bir tane. Bir tane daha. Normalde en az 3-4 tane yakut alıyordum ben. Bu sefer 2 tane aldık. 3 de geldi. Elmas bir tane aldık. Çok kötü oldu. Normalde onu da fazladan alırdık. Şansınıza kalmış artık. Normalde ben bunlar hep geçerdi bende. <laughs> Şaka gibi. Kayıt alıyoruz diye yanıyorlar herhalde. Şaka gibi ya. Abi normalde 10-15 tane falan alırdım ben antika en az. Hele baksana. Ciddi misin sen? Ciddi misin? 2 elmas. 3 yakut. 3 yeşim. Yok abi ya, berbat. Bak bu kadar kötü yanmasına rağmen bir bakalım ne kadar kazanmışız. Yani normalde gördünüz, imkansız yani bu kadar az geçmesinin. Bir bakalım hele ne kadar kazanmışız. Şimdi hep birlikte bakalım. 2 tane elmas 70 mi? 3 tane yakut 180 mi? 3 tane yeşim 45 mi? 3 tane safir 27 mi? 2 grena 28 mi? 4 tane onyx 60 mı? Şunları bir hesaplayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar şurası 420 M civarı. Yani şuradan fazladan bir tane antika yakut alsak paramızı çıkarıyoruz. Fazladan elmas alsa kar ediyoruz. Tabi şans bu. Bunu üste de atabilirsiniz daha fazla kar etmek için. Size kalmış artık. Normalde ben hep kar etmiştim şimdiye kadar. Kayıttayız diye zarar et. Sağlık olsun. En azından sizlere gösterdim. Olur mu? Olur. Deneyin bence. Evet arkadaşlar, şimdi Seyis'e geldik. Asker atımızı almaya. Süresi bitti. Asker atımızı alıyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar elimizdeki malzeme kadar zehir kılıcını deneyeceğiz. Şöyle yavaştan başlayalım. Haydi bismillah. Artı 7 çok güzel. Hızlıca artı 9'a deneyelim. Haydi bismillah. Yandı. Bir daha artı 7. Yapma. Artı 6. Bir daha artı 7. Bir daha artı 6. Gitti bu. Bir daha düzelmez bu.
Bir daha artı 7. Şeytan hatırası kalmadı. Gidip hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz daha malzeme topladım. Denemeye devam ediyoruz. Şöyle artı 6. Ver artı 7'yi. Gitti bu gitti. Malzeme kalmadı. Ben tekrardan bunu bir deneyeyim. Artı 6 yapabilirsem kaydı açarım. Yapamazsam zaten açmam. Evet arkadaşlar, tekrardan artı 6 oldu. Ve son denememiz artı 7'ye. Yanarsa bir daha deneyemeyeceğiz. Geçerse artı 8 deneyeceğiz. Yandı. Artı 6 da tekrardan kaldı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.